Sonra arkasından koşuverdik öyle.
<laughs> Ya sen var ya.
<laughs> Ne oldu arkadaş sana? Hiç konuşmuyorsun. Yine şu evlatlık meselesi mi?
Ya üzerime gelme İsmail, zaten canım sıkkın.
Bu kadar kafana takma oğlum. Kim bilir belki de evlatlık değilsindir.
Dün akşam bebeklik fotoğraflarıma baktım. Yani yeni doğmuşken çekilmiş bir kare bile yok. Hepsi 3 aylıkken başlıyor.
Ne olmuş yani?
Ya anlasana oğlum, beni 3 aylıkken evlatlık almışlar işte.
Hadi ya.
Şakası yok bu işin Emre. Evdekiler benim annemle babam değiller. Değiller.
Ya Cafer kardeş vazgeç şu köpek işinden ya. Ne yapacaksın köpek alıp daha önce de almışsın bakamamışsın. O yüzden başkasına vermişsin. Kendin söylüyorsun işte.
Korkut abi. Ya sana soracağım. Evet doğru. Aldım. Bakamadım. İş güç de vardı tabii. Vermek zorunda kaldım. Ama insan evladını verebilir mi? Korkut abi. De bana, insan evladını verebilir mi?
Yoksa kantine yeni gelen Cafer abi benim Yok canım.
Tek tesellim ona benden daha iyi bakacak olmaları. Çok şekerdi be Korkut abi. Aha böyle maviş maviş gözleri vardı. Kıvırcıktı da.
Hayır, hayır. Buna inanmak istemiyorum. Hayır. <laughs>
Neden olmasın arkadaş? Cafer abi senin baban olabilir. Anlattığı tipe baksana. Aynı seni tarif edip duru.
Ya git işine be. Sinirlendirme beni. Bütün hırsımı senden alacağım şimdi ha.
Kızma arkadaş. Madem evdekilerin annen baban olmadığını biliyorsun, bütün ihtimalleri düşünüvereceksin artık. Bir düşün bak. Şimdi bu Cafer denen zat niye Ejder'in yerine birdenbire çalışmaya başlayıverdi he?
Niye?
Niye olacak? Seni buldu, sana yakın olmak için başlayıverdi işe.
Merhabalar, merhabalar. Cinler aleminin en iyiliksever cini Cino sizi saygıyla selamlar.
Hoş geldin Cino. Bakıyorum keyfin yerinde.
Evet Gülperi. İnsanlara iyilik edip onları mutlu ettiğim ve iyilik kredimi doldurduğum için çok sevinçliyim. <laughs>
İyilik kredini doldurduğundan o kadar emin misin yani?
Dolmadıysa bile eli kulağındadır büyük cin. <laughs>
Ben senin yerinde olsam o kadar sevinmezdim Cino.
Ne demek istiyorsunuz büyük cin?
İşte bunu Cino.
Ama nasıl olur büyük cin? Puanım düşmüş. Ben hasta bir adamı iyileştirdim. Puanımın yükselmesi gerekmiyor mu?
Sana şöyle açıklayayım Cino. Senin birileri için yaptığın iyilik başkaları için kötü sonuçlara yol açtı. Yani 3-5 puanlık iyilik yapayım derken daha büyük bir kötülük yapmış oldun.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum büyük cin. Hasta bir adamın iyileşmesi kimin için kötü sonuçlara yol açabilir ki?
Ailesi için Cino.
Of çok acıktım ya. Ne var?
Kapuska yaptım bey.
He? Kapuska. Ne lan bu ne lan? Bir haftadır kapuska yediriyorsun lan.
Bir haftadır sen ne getiriyorsun ki ben sana?
Kes lan kes kadın kes. Şunu ben ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım lan seni? Ha? Ne biçim kadınsın lan sen? Bıktım lan senden. Her yıl kapuska.
Bak işte iyileştirdiğin adam. Karısına eziyet ediyor, onu dövüyor.